Berkay. Berkay, Berkay, Berkay. Eşleşme sırası bizde olsa bile Berkay bana bakmazdı. Aa, bana mı baktı o? Vallahi billahi bana bak. Berkay bana bakmıştı. Müziğe Berke'nin tempo tempo hop bana geliyor. Val, yeminle bana, Berkay bana geliyordu. Ee, cool ol. Ee, çok da şey değil yani. Aslında çok da şeydi.
Ne haber, ne yapıyorsun?
Ben mi?
Ne yapıyorsun?
Gece biraz rahatsızlandım, iyi uyuyamadım. Sabah zor uyandım tabii. Kalktım işte kahvaltı falan, annem gözleme yapmıştı. İki gözleme yedim. İkincisi biraz rahatsız etti ama geçti. Sonra babamla tartıştık işte köpeği niye çişe çıkarmadın diye ama tatlıya bağlandı derken halam geldi börek yapmış falan. Sen, sen ne yapıyorsun?
İyiyim.